Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Borsa bugün yatay pozitif şekilde kapattı. Yukarı doğru hamleleri çok fazla alıcı bulamıyor. Hikayesi biraz geç. Aşağı doğru da çok gidemiyor. Orada da çok güçlü talep bölgesi var ve doğal olarak yatay bir pozisyona girmiş durumda. Tabii ki bu yatay pozisyonun ne zaman bozulacağını öngörmek imkansız. Biz böyle bilinemeyecek şeyleri öngörmeye çalışmayacağız. Amacımız para kazanmak. Peki Gürbüz, amacımız para kazanmaksa biz bu yatay zamanlarda neden faizle para koyup da para kazanmadık? Anlatalım. Arkadaşlar, bu para piyasalarında şu mantık çok yanlıştır. Ya ben iki aydır buradayım ya da dört aydır buradayım. Mevduat faizine koysam şuydu. Yanlış. Bak, yanlış. Neden örnekleyeyim mesela? Bu o videomu açık yapacağım. Bundan dört beş ay önce bir tane teknoloji hissesi fonu paylaşmıştım işte ücretli üyeliklerle, YouTube katıl vesaire. Videoyu açacağım, ders niteliğinde oldu. Dedim ki bakın bu hisse, bunu alacaksınız, biraz yükselecek. Aa, Gürbüz Bey çok iyi anlıyormuş diyeceksiniz dedim. Sonra sert düşüşler olacak. Ya bu da yani yanıldım acaba diyeceksiniz dedim. Sert düşüş oldu. Sonra orada e, geri yükselecek, çok iyi noktalara gelecek. Bu Gürbüz Bey dahi diyeceksiniz dedim. Çok teşekkürler geliyordu o ara bana. Hatta o arada dedim. Bakın bu seviyelerden videolarım duruyor. Sıfıra gelmeyi kabul eden bu işlerden parayı vuracak dedim. Gerçekten de sıfıra geldi. Ve şu o noktadayken üç dört ayda mevduat faizine oran daha çok kazanmıştı. Şimdi tekrardan yükselmeye başlıyor. Ve emin olun aradan toplamda bir yıl geçtiğinde, bir bant geçtiğinde ya mevduat faizi o kadar rakip değil ki. Yani o kadar rakip değil ki. Ama bu para piyasaları yatırımcılığında böyle üç dört aylık bantlara bakmak çok yanlıştır. Fakat orada müthiş bir illüzyon var. O bakışlarınıza anlam yüklüyorsunuz ve sanki hesaplanılabilir gibi geliyor. Tamam mı? O yüzden oraya koymalıydım, buraya koymalıydım. Hayır oraya, hayır tekrar buraya. Öyle bir şey değil bu. Mesela bir örnek daha vereyim. Bir tane elektrikli araçlar fonu önerdim. İşte yurt dışında. Faiz indirim süreci öncesinde başlayacağız dedik. Çok kötü gitti. Mesela dört ay falan her aldığımızın altına gitti. O an şunu diyebilirdik değil mi? Lan mevduat faizine koysak lan. Ben mevduat faizini geçtim. Tak diye altıncı ay. Arkadaşlar zamanlama yapmak çok yanlıştır. Mesela ben o emlak fonuna yatırım yap. Onunla birlikte emlak fonuna da yatırım yaptım. İkisi de aynı hikayenin bir parçası faiz indiriminin. Emlak fonu o tarihten sonra yüzde yetmiş gitti. Yani bilemezsin. Sen ana hikayenin içinde olacaksın. Şimdi Türk borsası çok kötü mü? Bakın yıl sonu ben mevduat faizinin ne kadar önünde açık açık yaptığım stratejileri kapatacağım. Lütfen biraz şöyle uzaktan bakmaya çalışın. Şu çok yanlıştır. Orada faize koysaydım. Zaten geçmişte bir orada bir burada bir şurada bir burada yaptığın için para kazanamadın. Şu an küçük resimde evet ya keşke orada dursaydın gibi gelebilir. Hayır. Doğru hikayedeysen hiçbir sorun yok. Sakin ol. Çok paralar kazanacağız. Herkese iyi akşamlar.